Her yer patlayıcılarla doldu. Bugün kalemiz bayağı bir uçtu ama. Yani uç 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 nereye kadar ya? Adana merkez patlıyor herkes. Her yeri varillerden koyduk. Yani içimiz dışımız varil oldu. Burası da bayağı bir patlayacak galiba. Şimdi varil patlamasını izliyoruz. Bum bum bum. Havaya uçan kule. Superman. Kulemiz yine uçtu. Ama hiç önemli değil. Biz yine de ekleriz. Hadi be Supermanler. Şöyle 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 şöyle. Milyonlarca, milyonlarca, sizlerden kendi trilyonlarca koymak istiyorum. Hayvan kadar kale minnacık karıncacık kadarcık kalecik oldu. Bir de kale zaten atomlarına ayrıldı artık.